Merhabalar. Sizlere KURUTEK K T yirmi C cihazımızı tanıtacağım. KURUTEK nem alma cihazları evlerdeki nem, küf ve rutubetin oluşumunu engeller. Nem, küf ve rutubetin en büyük düşmanıdır. K T yirmi C cihazının kapasitesi günlük maksimum yirmi litredir ve elli ile yetmiş metrekarelik alanlar için uygundur. Cihazımızın nasıl çalıştığına bir bakalım. Cihazımızı ilk etapta fişe taktıktan sonra power tuşumuzdan çalıştırıyoruz. Nemimiz yüzde seksen üç gösteriyor. Yüksek bir nem oranı demektir bu. Yan tarafındaki mod tuşundan çamaşır kurutma modu veya da otomatik modu vardır. Çamaşırlarını kurutacaksanız çamaşır kurutma modunu alabilirsiniz. Şu anda odada çalıştırdığımız için otomatik modu alıyoruz. Onun yanında timer tuşundan kaç saat çalıştırmak isterseniz aldığınız zaman o saat sonra duracak. Buradan nem ayarı yapabiliyorsunuz. İstediğiniz nem oranını ayarlayabiliyorsunuz. Evlerdeki standart yüzde elli olması gerekiyor insanların yaşayabileceği bir seviye için. yüzde elliye getiriyorsunuz. Aynı zamanda yanında lock tuşu vardır. Lock tuşundan ebeveynler bebekli çocuklu evlerde cihaza dokunulmasını istemiyorsa cihazı kilitleyebilirler. Hiçbir tuş işlevini görmez. Lock tuşumuzu açıyoruz. Sleep tuşumuz vardır. Sleep tuşuna bastığımız zaman fanın hızını yavaşlatır. Speed tuşumuz onun yanındaki aynı şekilde fanı hızlandırır veya sleep modu gibi yavaşlatır. Şu anda hızlı modda çalışıyor fanımız ve ben yavaşlatmak istedim. Yavaşlattım. Cihazın arka tarafına geçtiğimizde filtresini göreceksiniz. Filtreyi bu şekilde çıkartıyoruz. Ayda bir ılık su ile yıkamamız yeterli olacaktır. Bakımını bu şekilde yapabilirsiniz. Yıkadıktan sonra tekrardan yerine şu şekilde takıyoruz. Onun altında cihazımızın su haznesi vardır. Su haznesi dolduğu zaman cihazımız kendiliğinden otomatik olarak duracaktır.
Haznemizi bu şekilde çıkartıyoruz. Boşalttıktan sonra tekrardan yerine tak takınca kendiliğinden çalışacaktır. Kendiliğinden tekrardan çalışacaktır. Cihazlarımızı depoko nokta com ve diğer pazar yerlerinden satın alabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.